Sevinmez insan. Bugün 23 Nisan. Bak kutlanmış dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Zerasa meydan. Millet Meclisi'ni kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Ve hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Bahar sana meydan okuyorum.
Sana meydan okuyorum. Egemenlik ulusu, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursa yaşasın 23 Nisan.
Meydan okumanı kabul ediyorum Baha. Ben de Asena meydan okuyorum. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
Bugünün küçükleri, yarının büyükleri okuyup anlayarak koşacağız ve arkadaşımla burada meydan okuyorum. Yaşasın 23 Nisan.
Düşünen kafamı ya. Çalışan kolumu ya. Boğarak karanlığı size size. İnci meydan okuyalım.
Toplarken biter gibi, döpgerden dağ gibi, yağcılar orada tarım terpeli gibi. Umut alakalı meydan okuyorum.
İncili merdan adımısını tuburuyorum. Ben de şare meydan oluyorum. Anlamış bu bayram, var olmuş bu bayram. Geri dönüş yok. Asla. Tuttu olsun bu bayram. Kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun.